Yeni çalışma alanımıza hoş geldiniz. Yeni dediğim aslında bir altı ay kadar oluyor. Burası bizim ev gibi de değil gibi de, ofis gibi de, stüdyo gibi de. Biz niye tuttuk burayı, ne yapıyoruz, neler yaptık, bundan sonra neler yapacağız? Artık bu sırrı sizinle paylaşmanın vakti geldi. Bir şey değişti. Abi ne oldu? Sene? Ay geçen sene değil ya, bu sene.
Bu katın yüzde otuzu bizim.
<laughs> Kafayı kırıp her şeyi kapatıp Datça'ya mı gitsek? Bu aslında böyle bir ev turu ya da ofis turu gibi bir şey olmayacak. Çünkü zaten artık bu dairenin her yerini, duvarlarını, mermerini, parkesine kadar her şeyini biliyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim, buradaki beyaz duvar orada yok.
Evet, ya en kritik şeylerden bir tanesi şu arkamda görmüş olduğunuz beyaz duvar. Aslında yoga videolarından biliyorsunuz birçok işimizi çektiğimiz beyaz duvar burasıydı. O yüzden size evi detaylı bir şekilde göstermeyeceğim. Bakın tanıdık şeyler var ama bizim evden ayıran en büyük fark şu arkamda görmüş olduğunuz beyaz duvar. Bu sene Şubat ayı filandı. Biz Bülent'le büyük bir karar aldık. Hani zaten iki bin yirmi yeni başlangıçlar, herkes böyle çok büyük bir motivasyonla başladı filan iki bin yirmiye. Ve dedik ki işlerimiz büyümeye başladı ve biz artık bir ekip olmaya başladık. Bir ofisimiz olsun. İşlerimizi çektiğimiz, ekip arkadaşlarımızın devamlı gidip çalışacağı ve e, artık daha güzel ve daha hızlı içerikler üretebileceğimiz bir ofisti hayalimizdeki. Ve yer bakmaya başladık. İşte olabilecek çevredeki yerlere bakıyoruz. Ofise uygun olabilecek şeyler. Bu ihtiyaç da şuradan çıktı aslında. Biliyorsunuz ki bizim ev turunu izleyenler biliyor ya da e, bizim evimiz çok küçük bir ev. Bir artı bir küçük mini minnoş bir ev ve biz o eve e, daha minimalist. <laughs> Söylüyorum ama evet asla minimalist değiliz ama e, asla,
Asla minimalist değilim, ne olur ya, beni zan altında bırakma.
asla minimalist değilim. Artık kocam bey sadece gri tişört giyiyor. Gerçekten bunu başa gelip gösterebilir misin? Şu anda da üzerinde sadece gri tişört var. Datça'da sadece bu gri tişörtlerini giyiyor. Ve gerçekten bu işi
Dur dur, kalmayacağım, çekinmene gerek yok. Gri tişörtümü gösterdim. Bundan sonra beni bunsuz gördükleri zaman çok şaşırsınlar.
çok şaşırırsınız çünkü ben bile bayağı uzun zamandır görmüyorum. Yani neyse, ben de hayatımın bir noktasında bu minimalistliğe geçmek istiyorum ama şu anda olmuyor. Yani şu an yapamıyorum. Ama hayalimizde de evimizi bu kadar da böyle ağzına kadar doldurmak yoktu. Sürekli bir sirkülasyon yapıyoruz. Sürekli değiştirmeye çalışıyoruz ama bir iş çek, bir şey yap, o gelsin, bu gitsin, ev çığırından çıktı. Ve biz dedik ki tamam, işimiz de büyüyor, ekibimiz büyüyor ve bizim artık bir ofis alanına ihtiyacımız var. Ve de işleri çekmek için beyaz bir duvara ihtiyacımız var. Yani bilmezdim ki beyaz duvar bu kadar önemli olsun ama önemliymiş arkadaşlar. Çünkü Tamam, ben yeşillikleri, çiçekleri, böcekleri, rengarenk şeyleri çok seviyorum ama şimdi bir şey çekecek, ışıklar değişiyor bir yandan. <laughs> Bir şey değişiyor. Abi ne oluyor? Evet, çok şimdi birazdan ekipmanları da göstereceğim size. Şu anda bunlar ısınma turları ama aslında bu videonun içeriği birazcık da biz nelerle çekiyoruz, neyi çekiyoruz, ekipmanlarımız, birazcık da bundan da bahsedeceğiz kesinlikle. Uzun lafın kısası, beyaz duvar da önemliymiş ve bir alan önemliymiş ve biz burayı tutmaya karar verdik. Şubat'ta e, yer bakıyorken çok tesadüf eseri bizim olduğumuz binada bir üst katımızda köşe olmayan bir daire, köşe olmadığı için balkon şey yok ve alabildiğine dümdüz bir beyaz duvarı var. Ve bir üst katımızda alabildiğine
Alabildiğine. <laughs> Bak şimdi alabileceğim. Uuu, dur ya, alamadım. <laughs>
<laughs> ya e, bu benim için alabildiğineydi yani. Çünkü gerçekten
Karım hiç abartmaz.
hiç abartmayı sevmem.
Yani hiç abartmaz.
Ama çünkü biliyorsunuz ki bizim evimizde hiç beyaz duvar yok. Yani bir tek mutfağın yanında bir yer var. Orayı da doldurduk şu anda. O yüzden de bu bizim için çok mutluluk verici, alabildiğine bir beyaz duvardı. Fakat Mart başı biz bu evi <laughs> tuttuk. on iki Mart'tan sonra da sokağa çıkma yasağı <laughs> başladı. Ve bizim bütün ofis kurma, ekip kurma, ekip arkadaşlarımızı buraya getirip burada çalışma hayallerimiz suya düştü. Dedik ki yani ne olacak, biz tam buna karar verdik, tuttuk filan. Fakat her işte bir hayır varmış. Burayı tutmasaydık biz pandemi dönemini hem çok daha zor geçirirdik hem de aslında bir sürü işimiz aksarmış. Şu anda bunu görebiliyoruz. Ama o gün tuttuğumuzda gerçekten olacak iş mi bu, biz tuttuk derdi, <laughs> sürekli bir yerlerden ışıklar çıkıyor. Ve bakın ışığın farkı yani bir anda bir anda böyle ışıl ışıl bir cilt ve gözler. Aslında bütün bu videoları güzel çekmemizi sağlayan şeyi şu anda da açığa.
Videoda en önemli ekipman ışıktır abi.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Neyse biz e, ilk başta üzüldük. Üzülmedik değil yani, size yalan söyleyemem. Ama sonra ben matımı buraya taşıdım. E, yogalarımı burada yapmaya başladım. Yoga ka-
Bu arada niye üzüldük? Tabii en çok üzüldüğümüz şey şu, hiçbir yere gidemiyoruz. İçeride hiçbir şey yok. Bomboş bir ev burası. Yani bir şey yapamıyoruz.
Evet.
Yani yapsak yine belki bir şekle dönüştürebiliriz.
Evet.
O noktada işte e, matı götürebiliriz dedi abi. <laughs> Çok iyi fikirdi.
Evet, en azından dedim. Bir de şöyle evde ilk yoga yaptığım alanı hatırlıyorsunuz. Böyle mutfaktaki şu orta mermer adanın önünde bir yere sıkıştırıyordum. E, Bülent bir şeyler yapıyor, telefonla konuşuyor. Ben orada yoga yapmaya çalışıyorum falan. Zaten salon salon demeye bin şahit, küçücük bir alan. Ben böyle sabahları yoga matımı alıp buraya çıkmaya başladım. Sonra yoga kanalını açtık tam bu hikayeyle birlikte ve e, bu beni en mutlu eden şeylerden bir tanesi. Oraya rahat ve düzgün bir şekilde içerik üretmek ve bunu devamlı yapabilmek. Çünkü yer sorunu bir bahaneydi ama büyük de bir sıkıntı.
Kendi pratiğim inanılmaz gelişti. Yani burası matın üstünde birçok ilkime şahit oldu. Ve biz bu arada yine düzenli videolarımızı burada çekebilmeye başladık. Çünkü pandemi döneminde çok da yoğun çalıştık. Hiç boş geçmedi. Ve aslında biz burayı tuttuğumuza sevindik. Ama burası böyle bomboş kaldı.
Bomboş.
Ya aslında bu mu boş? Tabii ki burada boş değil.
Ya benim için aslında bu bile çok. Yani hani bence böyle bir tane çiçek, bir tane koltuk, bir tane çalışma masası lazım.
Evet. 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 Aşırı katılıyorum bu arada. Gerçekten çok katılıyorum. Ama burası niye böyle kaldı? Şimdi biz Mart'ta buraya girdik ama her yer kapandı. Aa, şu an deli gibi bir yağmur başladı dışarıda. Bu arada buranın çok da böyle güzel bir açık yine balkonu var, çiçekleri falan. Neyse, ne diyordum?
Bir şey söyleyeceğim. Yağmur başladıysa yukarıdaki, ay aşağıdaki evdeki balkondaki minderler ne olacak?
Onları içeri almamız lazım.
Hadi bir koş, geri geliriz aynı yere.
Nerede kalmıştık? Burası niye böyle boş kaldı? Evet, biz bu alanı tutmaya karar verdik. altı ay geçti bu arada. altı ay geçtikten sonra tutmaya karar verdik. Bu kadar boş kalmasının sebebi birincisi pandemi döneminde gidip de bir yerden koltuk, masa, sandalye seçemedik. E, ikincisi tam yollar açıldı. Biz Datça'da evi yapmaya başladık. Ondan sonra o yüzden de burası kaldı. Ama şu anda Eylül dönemi. O...
Bu arada ne git geller tabii. Yani burayı acaba kapatsak mı ya burayı boş yere mi tuttuk?
Evet.
Yani bu Mart'tan Haziran'a kadar, hatta Ağustos'ta dahi biz hala burayı mı kapatsak?
Tabii.
Burası aslında lüzumsuz mu? Lüzumlu mu? Burada ne yapacağız? Yani kafalar da karışık, öyle çok rahat da değil.
Bir yandan Polinalar buraya taşındı. E diyoruz artık burada bir dairemiz daha var. Ne yapacağız? Burayı ele mi geçireceğiz? Yani bu nedir filan. Ama sonra dedik ki...
Bu katın yüzde otuzu bizim.
<laughs>
<laughs>
Sonra da dedik ki biz burayı güzelleştiririz. Burayı güzel bir stüdyo, ofis, çalışma alanı, toplantı alanı gibi güzel bir şekilde kullanabiliriz. Ve evet.
Bayağı minimalist bir yaklaşım yani.
Ve ya hayır, gerçekten öyle düşünüyorum.
İşte tamam, beş fonksiyon yükledin ya.
Beş fonksiyon yapıyor. Ama şu anda çok kötü bir halde ve size bu videoyu çekeceğimiz için ekstra toplamadık. O yüzden bu haliyle birazcık dolaşalım içeride. Şimdi buraya girdiğinizde ilk dikkati çeken şeyler aslında şu dev ışık.
Ben burada saklanamıyorum. Sürekli oradan kaçıyorum oraya çeviriyorsun. Buradan kaçıyorum buraya çeviriyorsun.
Ya bir şey söyleyeceğim. Nereye çevireceğimi bilmiyorum. Çünkü gerçekten dün çektiğimiz kıyafetler her yerde. Dün bir yeni spor koleksiyonunu çekiyorduk ve onun için giy çıkar. Onun için de yine ne lazımdı? Beyaz duvar. Bakın ve şu anda pandemi döneminde açıkçası biz başka bir stüdyoya girmek istemiyoruz. Bir tane girdik bir kez.
İçerik üreteceksen yapman gereken şeyler şu, e- e- ihtiyacın olanlar. Bir beyaz duvar, bir boy aynası.
Evet.
<laughs> Kameradan önemli.
Bence bir Bülent, iki ışık, üç beyaz duvar, dört yok. Boy aynası Bülent'le kapışır.
Ya boy aynası kapışır ya.
Şimdi normalde burası bizim yatak odamız. Biliyorsunuz. Şöyle geniş göstereyim. Hani dört kapaklı duvar, dolap.
Dört kapaklı oda burası.
<laughs> Dört kapaklı oda burası. Ee, burada aslında biz bir takım siparişler verdik. Yani bunların bakmayın böyle kolilerinde duruyor.
Buradaki hayal şu, şuraya böyle bir tane orta masa, büyükçe bir masa. Bu masada böyle hem çalışalım, hem belki masaüstü e, vlog olmayan bazı videoları çekebiliriz. Ne olur podcast yaparız.
Belki Bülent Bey, belki Bülent Bey videolar çeker filan.
Ondan sonra yani kah- kahve yaparız.
Belli mi olur?
Burada masada yapmayız ya, içeride yaparız. Ama burası böyle güzel bir masa. Burada da bizim gardırobun olduğu yere belki e, yine güzel bir kütüphane yapabiliriz. Çünkü çok kitabımız var, aşağıya sığmıyor.
Ve çok fazla kamera, ekipman, kablo, şarj aleti, yani bana sorsanız hepsi aynı ama hepsinin farklı bir görevi var, farkındayım. Ee, onları da böyle bir güzel düzenlememiz lazım. Yani bizim yukarıyı değil aşağıyı, hep bunu hep karıştırıyorum. Bizim aşağı en çok daraltan şeylerden bir tanesi de o böyle ıvır zıvır, onları düzenli tutmaya çalışıyoruz ama böyle bir sistematiğe oturtamadık. Bir takım şeyler sipariş vermiştik Ikea'dan, böyle hani dolap gibi vesaire. Ama işte sonra acaba buraya tutmasak mı bıraksak mı derken hepsi kolilerinde kaldı. Ve bu süreçte aslında birazcık bunları da açmak, yerleştirmek istiyoruz.
Ama Datça'yı tutunca, yani Datça'ya gidince Datça'ya aşık olduk yani. Datça'da o kadar güzel bir yerde olunca İstanbul'a bu kadar sık gelmemize gerek olmadığını, bunu bırak normal evi bile mi kapamayı düşündüğümüz noktada,
Evet. Kafayı kırıp her şeyi kapatıp Datça'ya mı gitsek?
yani burada iki tane olması bir anda çok fazla hissettirdi tabii.
Çok fazla, evet. Ama aslında düşündüğünüz zaman gerçekten bizim evimiz küçük bir bir artı bir ve hani...
Abi toplasam burası zaten iki artı bir yani.
Evet, hala evet.
Hani hala bir üç artı bir ev büyüklüğünde değil total metre.
Evet, yani bu odada çok fazla göstereceğim şey yok. Zaten adım atsam biliyorsunuz kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on buçuk filan. Burası da yani epitopu. Ve burayı böyle bir çalışma alanı gibi yapacağız.
Hadi gel burada, burada da aldım verdim yapalım.
Blind'ı... <laughs>
Geç karşıya, ortada buluşuruz. Al.
Bir dakika dur, şöyle yapacağım.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Ben seni yendim.
<laughs> Kırmızı bırak burada mı?
Ben hatırlamıyorum kesinlikle.
<laughs> Dur, dur. E, ben, ben kazandım. İlk ben alırım. Kerem. Sen kimi alıyorsun?
Kocam Bey kazandı. Ben seni aldım.
Ben Kerem'i aldım. Sen Polina'yı alıyorsun.
Ben.
Yani takım kuruyoruz Elvin.
Bana da Polina düştü, ne yapalım? <laughs> Hayır, zaten ben Polina'yı seçerdim. Sen al Kerem'i, ne yapıyorsan yap. Evet, bu odayı bitirmiş olduk. Blind'ı buraya mı koyacaktık Bülent?
Blind'ı bu duvara koyacağız ki Burada çektiğimiz şeyler bazen gün ışığından çok kötü etkileniyor yani. Çünkü buradan çok yüksek bir ışık geliyor. Biz bu tarafı nasıl bir ışıkla, ki çok büyük bir ışık almamıza rağmen bu soft dome bir ışık. Hiçbir zaman gün ışığı kadar iyi yapamıyoruz. O yüzden burayı kapatıp ışık dengesini daha güzel kurmamız gereken anlar için buraya blind alacağız. Ama güneşin çok güzel geldiği anlar oluyor. Blind'ı her zaman kullanmayacağız tabii ki. Yoksa bütün videoları akşam çek, aynı şey.
Aynen, blind dediğimiz şu hiç ışık geçirmeyen storelardan. O zaman bu yapay ışıkları daha gün ışığı gibi kullanabiliyorsun. Çünkü gün ışığı değişiyor, günün her saati değişiyor. O değişikliklerinin de güzel olduğu anlar var ama istenmediği anlar da var. Bu alan şu anda bir o oraya, bir bu buraya, bir bunlar buraya, bir şunlar şuraya. Böyle sürekli burası dönüyor. Ama yeni sistemimizde sabit bir şeye koyacağız.
Yine her dakika ama çevrende dönersen ben bir yere gizlenemem.
Evet.
otuz kırk metrekare bir şey yani.
Her yerde bakın burada mesela bir yazlık kıyafetler var çünkü öyle bir çekimimiz de vardı. Topuklu ayakkabılar vesaire devam ediyor. Buraların hepsi düzenlenecek. Peki mutfak kısmını ne yapacağız?
Ya mutfak majör olarak kahve yapılacak. O kadar, buradaki mutfağı kullanmayacağız. Ama belki sen mesela bol mol yaparken evi pisletmeden burada video çekebilmeye başlarsan o güzel olur.
Bir şey soracağım size. Evet. Eskiden aslında sizinle çok sık tarif videosu paylaşıyordum. Yani böyle iki sene, üç sene olmuştur belki paylaşmayalı.
Pandemide de paylaştım.
YouTube'da.
Ha, YouTube'da yapmadım.
Hayır, YouTube'da diyorum. Eskisi gibi tekrar tarif ister misiniz? Ya da böyle videoların içinde tarifleri daha mı çok seviyorsunuz? Bu konuyla ilgili bir yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bazen diyorum ki yine böyle tarif paylaşsam ama çok da uzun zaman oldu. O konuyu bir konuşalım sizinle. Mutfakta hatırlıyorsun.
Şu kamerayı nasıl tuttuğunu görseler bir böyle bir böyle ne izliyorsunuz ben bilmiyorum ama. <laughs> Çok hayatım dikine dikine. Şöyle değil.
Çok haklı. Ama kolum sakat ve tutamıyorum o kolumla. O zaman şuraya koyayım.
Bir yere koy. Ve işte bu, bu sandalyeyi tasarlayan adam acaba insanlık için bu kadar iyi bir şey yaptığını biliyor muydu?
Şuraya koyacağım ve şu çiçekler de ge- geçenlerde omzum için gelmişti. Birkaç çekim de kullanıldı. Birkaç parçası da banyoda. Buranın banyosunda, oraya da gireriz. Böyle de yapamadım işte. Olmadı şu anda elimde tutmayınca.
Niye olmadı? Ha, şu altı oldu. Daha geriye gitmiyor mu? Delik yüzünden de böyle.
Ya iyi iyi, böyle böyle devam etsin, güzel bence.
Altta bir çizgi var ya yani. Olsun.
Şöyle gireyim de konuşayım, en azından sallanmıyor. Diyeceğim o ki biz artık burayı yapmaya, düzenlemeye karar verdik ve düzenlemeden önce sizinle şu ilk halini paylaşalım ki ibretlik, nereden nereye geldiğimizi yine görmüş oluruz. Ama adettendir. Bu bir ofis turuysa eğer ya da stüdyo turu ya da adını ne koyarsanız adettendir. Şöyle bir, bir tur atalım. Şimdi turumuza başlamışken Kocam Bey, şu ışıklardan birazcık bize bahseder misin?
Ya bunlar sürekli ışık. Ee, hepsi L E D.
Hem daha az enerji tüketiyor hem bu mesela on altı milyon renk olabiliyor, programlayabiliyorsun. Bu millet arka duvarı bununla aydınlatıyor. Genelde Amerika'daki YouTuber'lar arka duvarlarda çok atraksiyon yapıyorlar. Onun haricinde de böyle yakın videolarda softbox, yani buna çok rahat bakıyorsun mesela. Normalde bu yükseklikte ışık veren bir şey böyle diye baksan eski teknolojide kör olursun. O var.
Bir an sen bile kör olacaksın diye korktum.
Yok, hiçbir şey olmuyor. Bu da mesela bundan birkaç tane var bizde.
Ay bu çok tatlı bir şey.
Bu dünyanın hem cırt cırtlı istediğin yere yapıştırıyorsun, istediğin şekle, istediğin forma getiriyorsun, pille çalışıyor.
Cırt cırtlı.
Galiba yüz elli gram. Yani bu e, dünyada bence en, en pratik ışıklardan biri. Yapanın eline sağlık.
Ve gerçekten ışık konusu çok önemli. O yüzden biz bu flexi'yi çoğu zaman yanımızda taşıyoruz. Yani
Hatta bir tanesi Datça'da, bundan iki tane var.
evet, evet. Bu çok çok hayat kurtaran bir şey. Ama bu ışıkları da böyle bir düzene sokacağız yani şu anda.
Ya iyi bir ekipman turu isterlerse, yani hani sonuçta bunları, çektiğimiz kameraları anlatan bir şey çekebiliriz. E, çünkü çok fazla çeşitli kamera kullanıyoruz.
Evet ve merak edilen bir konu, gerçekten merak ediyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz.
Gerekli mi bilmiyorum ama biz kullanıyoruz.
Banyo değil, mutfak burası. Mutfak gördüğünüz gibi boş. Ben bir ara katı meyve sıkacağını buraya getirdim ve yogadan sonra kendime böyle sağlıklı juice'lar sıkıyordum.
Mutfak korkularla dolu hayatım, bak açayım. Makarna
Makarna, ton balığı. <laughs>
stoğu. Çünkü biz pandeminin en başında buraya tabii e, stok yaptık ve asla bu kadar makarna yemediğimiz ortaya çıktı.
Ya evet, bir de pandeminin başında bir ara hani çok korkuldu ya, hiçbir şey kalmıyor, makarnalar, tuvalet kağıtları bitiyor falan. O yüzden biz hani bu dönemi ilk tuttuğumuzda dedik ki ya bu nereden çıktı, biz daha yeni e, yukarıda ofis tuttuk falan. Ve sonra bir anda bir şeyler stoklamamız gerektiği bir anda da oh dedik, iyi ki burası var. Hem hareket alanımız var, hem dışarıya bir yere çıkmamız gerekmiyor. Aynı bina içindeyiz. Maskemizi takıp asansörle yukarıya çıkıyoruz. Hem de bir şeyleri koyabiliyoruz. Yani aslında bilmeden yine çok güzel bir şey yapmış olduk. Şurada sular var, stoklanmış cam şişeler. Buralar hani böyle e, birazcık karışık. Ve banyo. Banyo da tanıdık. Mesela geçen gün de yine burada iş çektik. Bakın o güller, çiçekler devamı. Mesela banyoda çektiğimiz şeyi normalde kendi evimizde de çekebilirdik. Fakat şu anda ev yaşanan bir yer olduğu için ve çok kalabalık olduğu için bazen marka içeriklerinde daha böyle sakin, temiz, minimalist şeyler isteniyor haklı olarak. Ya sonuçta e, ürünün ön plana çıkması, hani daha temiz bir görüntü olması falan. E, biz eskiden ne yapıyorduk? Her şeyi oraya koy, sonra tekrar buraya koy falan. Burada en azından işte sabit burada çektik ve sonra hani burada bıraktık ve toplamadık. Ama yeni düzende toplayacağız yani. Burada çekeceğiz. Burası güzel, aktif bir stüdyo olacak. Söz. <laughs>
Böyle bunu biliyor musun? Gerçekten bunları e, Star Wars'larda falan ışın kılıcı olarak kullanıyor olabilirler.
Aşırı tatlısın.
Şimdi normalde bizde o kablo yok ama bunun tekli kablosunu buna bağlarsan direkt istediğin yerde bu böyle Yapabiliyorsun yani.
Çok iyi.
Gözü ya, rahatsız etmediği gibi işte enerji tüketimi az olduğu için bak sıcak değil yani. Tamam hadi tut bakalım onu Bülent.
Evet. Tabii ki Bülent böyle şeyleri ekstra sevdiği ve ekstra meraklı olduğu için en antin kuntin elektroniği de bizim evde. Burayı tutalım tutmayalım, bir şeyler yapalım yapmayalım, gösterelim göstermeyelim derken artık bu videoyu sizinle çekmeye karar verdik. Çünkü tutmaya, burayı güzelleştirmeye ve burada daha aktif bir şeyler yapmaya karar verdik. Hayatımızda bazen ah ya şimdi tam da zamanı mıydı dediğimiz şeyler ya da değil gibi hissettiğimiz şeyler gerçekten başımıza gelecek senaryolar içerisinde en iyisi. Bu akışa güvenmek insanı çok rahatlatan ve daha güzel yaşamasını sağlayan bir şey. Çünkü bazen işte böyle stres yapıyoruz, yapıyoruz ve sonra diyoruz ki yok ya iyi ki de böyle <laughs> olmuş. O yüzden de çok da dert etmemek lazım. <laughs> Kendime de söylüyorum. Bu videoyu sizinle paylaştığımız için çok mutluyum. Çünkü bu bize de bir motivasyon olacak ve burayı güzelleştirip son halini de elbette ki sizinle paylaşacağız. Bu esnada Datça maceramız bitmedi. E, Datça'ya gidip gelmeye devam ediyoruz. Edeceğiz de. E, orası da bizim ikinci evimiz ve aslında nefes aldığımız bir lokasyon. Ama yeni dönem bize nasıl, yeni dönem bize neler getirecek onları da hep beraber yaşayıp göreceğiz. İyi ki bu yolculuğa ortaksınız. Takip eden, abone olan, videoyu beğenen herkese ayrıca sarılıyorum. Sağ kolumu da artık kaldırabiliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.